Herkese merhaba yıldızlarım, bugün heyecanlıyım. Çok tatlı. Biliyorsunuz ki bu yılda bir ya da iki yılda bir geliyor. Ve aldım sonunda. Sizce kaçlı? Ay çok tatlı. Ah, nerede? E, kendimiz mi bulacağız? Bu bizi uğraştırıyor. Çanta. Oo, çantayı sevmiştim. Açıyoruz. Gözlüğü çok istiyordum. Komple kutuyu açalım. Çok tatlı. Evet. Geçeceğim bu şeyi. Göstermeyeceğim yıldızlarım. Bana da sürpriz olsun çıkıp çıkmayacağı. Tamam mı? Şimdi geçmeyeceğim. Bunda bakacağım. Çok zevkli. Bakalım. Etek çıktı. O alt. Üç tane istediğim vardı. Yıldızlarım. İkisi çıktı. Öbür istediğim acaba çıkmış mı? Bakalım. Bu ne? Hmm. Saç kullanılır mı? Kullanılır. Bakıyoruz. Tamam. Şimdi um, oh, bu çok cool gözüküyor. Koltuk. Hmm. Bu müzik şey acayip güzel. İstediğimiz müzik çalıyor. Ay koltuk çok tatlı. İstediğim çıkmış. Üç tane istediğim vardı. Üçü de çıkmış. Hepsi çıkmış. Hepsi çıkmış. Babacığım teşekkürler.
Rica ederim kızım.
<laughs> Hemen deneyelim. Bakacağım. Nerede? Buradan toplu giyinebiliyor muyuz? Bakalım. Bu arada hepsinden çok güzel kombin olur. Özellikle şu tişörtten. Tatlılık şaka mı? Çok tatlı. Ee, hemen şöyle bir kombin yapalım. Şapka olarak bu.
Tamam. Şu gözlük vardı. Nerede? Heh. Çok tatlı bu da. Ama bu kombine uymaz şu anlık. Ayakkabımızı şu LOL'dekini yapalım. Değil. Hı, şu. Yıldızlarım bence acayip iyi oldu. Hangisini kaydedelim? Şunu kaydedelim. Babacığım bakar mısın? Nasıl olmuş?
Güzel olmuş.
<laughs> Teşekkürler.
Rica ederim.
Şimdi öbürünü de hazır bir kombinde eşya olarak yapacağım. Nerede, nerede, nerede? Neredeymiş? Baba sana bir şey göstermek istiyorum. Bu civcivimin yaptığı kombin. Şimdi anneminkini göstereceğim. Hazır mısın? <laughs> Civcivimiziyle daha güzel yaptım.
Komikmiş.
Şimdi aşırı. Şimdi baba sana göstereceğim. Sence bu güzel mi? Nerede? Heh. Güzel mi bu?
Güzel.
Bence de.
İddialı.
Evet. Bu bu altı neredeyse hiç beğenmiyorum.
Aynı bana benziyor sanki.
Evet. <laughs> Çünkü sen kızsın.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten mi?
He.
Benim niye haberim yok?
E çünkü senin ruhunda kızlık var babacığım. Sen kabul etmezsin. Tamam. Baba bir tane daha kombin yapayım mı?
Yap istersen.
Tamam. Şimdi o altı kullanacağım. Saat gecenin ikisi ve biz. Şöyle ilk bunu giyineceğim. Üstüme şunu mu giyineyim? Çok abartı oldu. Aa, ne o? Olmuyor. Hmm.
Uyudu mu ya? Hı. Babacığım bu üst uyudu mu?
Farklı bir şey olabilir aslında.
Hı, tamam. Onca üstlerden üst beğenmeyen ben. <laughs>
Normalde de beğenmiyorsun zaten.
Evet.
Kokoş.
Kardeşim ben. Aa. Gerçekten hiçbir şey bulamadım. Tamam, ben anladım. Baba bence bu. <laughs> Vallahi bulamadım. Bu kendi üstüne giyeceğim vallahi. Kombi yapmak istemiyordum ama ben maalesef bulamadım. Şöyle normal saçım mı yoksa bu saçım mı? Baba, bu saç mı yoksa benim klasik saçım mı?
Bir daha yap bakayım.
Şu ve şu.
Bu.
Tamam, klasiğim. Şu olsun, spor. Bakayım bunun çantasına. Ama baba bunun çantası yakıyor. Bir dakika, ben erkek kombinini kız kombini mi yaptım az önce? <laughs> Bakalım bu olsun. Boynuzları takalım. Şunu yapalım. Duruşumuz her zamanki duruşumuz. Ve kombin bitti. Şimdi babama göstereceğim. Şöyle kaydedelim. Babacığım kombin hazır.
Hmm, başarılı. Dans ediyor mu bari?
Edeyim mi? Hangi dansı istersin?
Hip hop.
Yapalım. Bu yani. <laughs>
Kop kop kop. Dans et bakalım.
Dans. Hop bir de hop bir de. Bir de sürekli oynayan şu dansım var. Dın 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 dın.
Hopla yine çekirge. <laughs> Bıdı bıdı bıdı.
Çekirge.
Evet arkadaşlar, biz geç kalacağız. Kızım bugün okula geç kalacak. Bugün böyle bir model tercih ettik. Baba şimdi son olarak hangi kombin daha güzel? İlk kombinimiz bu. İkinci kombinimiz bu. Dördüncü kombinimiz bu. Hangisi? Ay dördüncü diyorum. Üçüncü kombin.
Hmm, iki ve üç arasında kaldım.
Hı.
üç, üç de güzel. iki de güzel ama.
İki bu, iki bu bu arada. Bir bu.
ikiyi alayım ben bir de.
İki. Aşk kuşku. <laughs>
Uçacak herhalde birazdan. <laughs>
Evet baba. Bunun kanatları var.
Sen hangisini sevdin?
Ben ilkini sevdim. Siyah.
Hip hop.
Evet. Ne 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 ne.
<laughs>
Sen hangisi? Bir şey söyle.
Ben de biri sevdim.
Bir. Tamam. Siyah. Babam şıklarda olmayan şeyi seçmiştir. <laughs>
<laughs>
Üç, iki, bir. Baba bak uçuyorum.
Süper.
Evet. Kapanışı yapayım mı baba?
Yapabilirsin tabii ki.
Tamam. Evet yıldızlarım, benim videom bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Size söz vermiştim. Güzel bomba gibi bir video. Çok izleneceğini düşünüyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürük.